Joachim Wtewael 1601 tarihli eseri. Joachim bu temayı birkaç kez renklendirmiş. Hani ben temsilci olarak bu eseri seçtim fakat dediğim gibi başka versiyonları da var aynı sanatçıya ait. Bu eser aslında oldukça küçük bir tablo. 21 santime 16 santim diye hatırlıyorum. Öyle bir küçüklüğü var fakat bu küçük alana oldukça harika detaylar sıkıştırmış sanatçı. Tabii bu tip erotik temalı eserler aslında özel sipariş oluyor genelde. Yani zamanında bu tip resimlerin sahipleri bu eserleri kendileri için özel bir yerde tutuyorlar ya da sadece özel konuklara sunumunu yapıyorlar. Yine Avrupa'daki kimi aristokratların, zengin burjuvaların konutlarında böyle özel odalar olabildiğini, yani duvarlarda ya da çekmecelerde işte erotik temalı eserlerin sergilendiğini ve sadece seçkin konukların o odalarda ağırlandığını biliyoruz. Efendim maniyerist üsluptaki eserimizde Hephaistos ağını açmış, kaçamak yapan çifti ifşa etmekte ve tanrılar da bu olaya şahit olmaktalar. Burada bir not düşelim. Homeros her ne kadar tanrıçaların Hephaistos'un davetini kabul etmediğini belirtse de genel olarak sanat tarihinde bu hikayede tanrıçaları da görüyoruz. Burada da alnında hilal sembolüyle Diana ya da Artemis ve yine yukarıda babası Zeus'un arkasında duran Athena'yı görüyoruz. Hermes ise yeşil örtüyü açmış, yukarıdan çiftimize bakarken aşağıda Eros da oklarını ona yöneltmiş ve Hermes'in de Afrodit'e duyduğu aşka bir gönderme yapmaktadır. Yine elinde tırpanıyla zaman tanrısı Satürn ya da Yunan ismini Kronos'u görüyor ve üst sol köşede de yine güneş tanrısı Apollon'u elindeki enstrümanıyla sanatını icra ederken gözlemliyoruz. Resimde ufak semboller de var. Yasak aşk yaşayan çiftimiz üstünü başını çıkarıp etrafa saçarak bir natürmort manzara ortaya çıkarmışken aslında Afrodit'in yerdeki kırmızı terlikleri 17. yüzyılda yaşayanlar için kadın cinsel organını sembolize ediyordu ve buradan da yine eserin erotik yanına bir gönderme görüyoruz. Son olarak da yine ressamın imzasını Ares'in mızrağıyla kazımışçasına betimlemesi de tatlı bir detay diyelim ve son resim okumamızla kapanışa geçelim.